İyi akşamlar sevgili seyirciler. Müzakereden hepinize sevgi ve saygılar iletiyoruz. Müzakerede bu hafta 3 tane konuyu ele almayı düşünüyoruz, değerlendireceğiz. Biliyorsunuz 2 gün önce ortaya çıktı, bugünle birlikte 2 gün oldu. Ses kayıt cihazları ya da ses dinlenmelerle ilgili sayılar. 3000 ile 20.000 kişi arasında olduğu söyleniyor. Savcılığın yaptığı açıklamada sayının bu kadar olmadığı değerlendiriliyor. Ortada bir dinleme olayı var ve rakamın ne kadar olduğu tartışılıyor. Tabii bunun üzerine çok ciddi tartışmalar var, siyasi tartışmalar var ve bugüne kadar da yansıdı. Arkasından 17 Aralık operasyonunu konuşacağız. 17 Aralık'la tabii ki barış sürecini nasıl etkilediğini, nasıl değerlendirdiğini ya da onu etkileyip etkilemediğini konuşacağız ve önümüzde de tabii ki 30 Mart'ta bir 4 hafta sonra bir seçim var. Ve son olarak da geçen hafta hit noktaya ulaşmış olan Ukrayna'daki olayları değerlendireceğiz. Çünkü Ukrayna'da şu anda bir hükümet yok. Hükümet istifa etmiş durumda ya da görevden alınmış, azledilmiş durumda. Yanukoviç nerede olduğu belli değil. Türkiye ile Ukrayna arasında bir bağ kurulmaya çalışılıyor. Onu da değerlendirmiş olacağız. Konuklarımız Galatasaray Üniversitesi'nin öğretim üyesi Profesör Doktor Beril Dedeoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz. Kurtuluş, sen de hoş geldin. Hoş bulduk. İsterseniz bu dinleme skandalı olarak değerlendirilen olayla başlayalım isterseniz. Çünkü önceki gün, dün daha doğrusu Star Gazetesi ile Yeni Şafak Gazetesi'nde ilk olarak ortaya çıktı. Sağdan, soldan ya da Kemalist'ten, muhafazakarlardan, devletten, hükümetten, her çeşit insandan Selam Örgütü ile bir bağlantı kurularak, hani Selam Örgütü'nü de Uğur Mumcu cinayeti, Muammer Aksoy cinayetlerinde özellikle isimlendirilen bir örgütle, o örgütü üzerinde bir araştırma yapılıyormuş gibi yapılıp, işte Defne Samyeli ile hükümetin üyeleri, Mithat Sancar'la Mustafa Karaalioğlu'nu, İbrahim Karagül'le Ertuğrul Özkök'ü hepsini bir çember içerisine koyabilmişler. İsterseniz sizden değerlendirmeye başlayalım.
Ama işte bu büyük ölçüde kimsenin kaçırılmadığı, her kesimin göz altına alınabileceğini, gözlem altına alınabileceğini ima ediyor. Bana bu meselede en ilginç gelen buna kimsenin şaşırmamış olması. Yani işte adını saydığınız kişilerin dinlendiğinin basında çıkmasıyla aa ben dinleniyor muymuşum, vah vah hiç tahmin etmiyordum, devletim yapar mı böyle şeyler falan dediği kanaatinde değilim. İşte bana ilginç gelen Türkiye'nin gerçeği olarak maalesef işin bu kısmı.
Çünkü çok uzun süre insanlar hakkında bu tür şeyleri duyan bir geçmişe sahibiz. Yani herkes bunu ya kendisiyle ilgili şüphelendi ya da şüphesini dile getirerek kendisini farklı şekilde konumlandırma imkanı buldu. Fakat bugün bana daha da ilginç gelen bunların deşifre edilebiliyor olmasıyla ilgili.
Hı hı.
Çünkü eskiden de belki yapılıyordu ama bizler bunları bilmiyorduk. Bir sürü insan yargılandı, süründü, felaketler yaşadı ve zaten bu işlerin yapılması gerekçesiyle. Bugün bunların açığa çıkmış olması son derece önemli. Demek ki benim çıkardığım sonuç bu kişilerle ilgili yapılmış olan dinlemelere bundan sonra yapılmayacağı demektir. Yani bir yöntemin tüketildiğini gösteren bir durumdur artık deşifre olduktan sonra. Yani 20 bin rakamı tabii çok inanılır gibi bir şey değil. Yani o kadar insanı dinleyip ne elde ettiler onu da çok merak ediyorum. O da ayrı dava. Onların dokümanını yapıp ayrıştırmak bile kaç yılları alır diye tahmin ediyorum.
Orada şöyle bir şey de söylüyorlar. Sözünüzü kesim, kusura bakmayın ama deniliyor ki ya da 2 ya da 3 bin kişi dinlemeye karar veriliyor. Ama 2 ya da 3 bin kişinin ajandası çok geniş oluyor. Beril Dedeoğlu'yla konuşuyor, Kurtuluş Tayiz'le konuşuyor. Onlar da dolayısıyla dinleme dosyasının içerisine giriyor.
Dolayısıyla rakam büyüyor.
Rakam tabii ki 20 bine ulaşmış oluyor.
Büyüyor. Burada yani çok farklı kesimlerden insanları dinleyip kaydetmenin amacını anlamak lazım.
Evet, asıl mesele o ben.
Burada önemli olan asıl mesele bu. Bu kayıtlar tutulup günü geldiğinde sanıyorum kullanılabilecek şekilde dosyalanıyordu. Yani bu dinlendiğin, tahmin edilen kişilerin siyaseten bir yere gitme halleri ortaya çıkarsa, işte Türkiye'nin belki bundan sonra 20 yıl içinde alacağı siyasi kanallarının içinde yer alırlarsa, karşılıklı olarak şantaj için, yükselme için, çeşitli sebeplerle kullanılmak için dosyalanmış anladığımız kadarıyla. Ama bu Türkiye'nin geleneğinde var.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi az önce bu onun deşifre olmuş olması bence dinleniyor olmaktan çok daha önemli bir şey. Bir şaşırtıcı olan kısmı bu değil, şaşırtıcı olan bunun açığa çıkmış olması. Dilerim ki kim dinlemiş ve bunu yasal olarak bir hangi süreçten geçerek buna karar verilmiş, kamu vicdanı açısından bunun açığa çıkması lazım. Yani bunun izinsiz, yasal olmayan yollarla dinlenmesi söz konusuysa bunun öyle ya da böyle seçimlere bağlı ya da değil, bu hepimizin meselesi, bu toplumsal bir mesele. Bunu halletmemiz gerekiyor Türkiye olarak.
2001 yılında başlanmış. 2011 yılında pardon.
Daha öncekiler de vardır.
Yani bu normalde bu dosya 2011'e ait.
Bu öyle. Daha önce de vardır. Kim yapıyor bunları? Hangi yetkiyle yapıyor? Bunun sorumlularının tespit edilmesi ve kamusal alanda da ilan edilmesi ve yargı sürecinde çalışması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bir süre sonra bu o kadar rahatsız edici bir boyuta geliyor ki söylediğimiz rakamlar Kimsenin özel hayatının, iş hayatının, her neyse her şeyinin gizli, kendine özgü kalmayacağı, her şeyin başkaları tarafından izlenebileceği izlenimi yaratan bir durum. Bunun yarattığı sonuç şu, yani birisi der ki ama beni dinlerse dinlesin, çok da umurumda değil diyebilir. Fakat burada sorun güvensizlik ortamının yeniden ve yeniden inşasıdır. Yani kurumlarınıza güvenmiyorsunuz, dostunuza güvenmiyorsunuz, söylediğiniz her şeyi denetlemek, yani bir tür otosansür uygulamaya yol açan müthiş bir güvensizlik ortamı yaratır. Dolayısıyla o yüzden çok üstüne gidilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Kurtuluş.
Ben de Beril Hanım'a katılıyorum. Ya aslında sistematik bir dinleme olayının bir parçası bence. 2011 yılında açılan tek bir dosya üzerinden işte İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasına göre 2280 kişi doğrudan veya dolaylı olarak dinlendi. Son 7 yıldır Türkiye'de bir dinleme gerçeği var. Teknik ve fiziki takip denilen bir olay var. Bir savcı, bir hakim kendilerini de denetleyecek başka bir mekanizma olmadan binlerce insanı, başbakanın danışmanları olabilir, siyasi parti liderleri olabilir, milletvekilleri olabilir, iş dünyasından veya medya çevrelerinden insanlar olabilir. Bunları rahatlıkla dinleyebiliyor. Terör şüphesi adı altında açılan bir şey, bu başlatılan bir soruşturmanın parçası.
Selam örgütü denilen aslında terör örgütü
Terör örgütü.
Evet, yani bu insanlar hep, ya şuna şaşırmamak gerekiyor. Bu ülkenin Genelkurmay Başkanı terör örgütü lideri, terör örgütü kurmak ve bunun liderliğini yapmaktan dolayı hapsedildi.
hapsedildi.
Şimdi Ertuğrul Özkök'ten tutalım Defne Samyeli'ye kadar Selam Örgütü terör soruşturmasında yani çok tuhaf şekilde şey yapılabilir, yani içeri atılabilir, hapse de gönderilebilir. Yani bunlar çok aslında masum bir soruşturma ya da dinleme değil. Sadece şantaj dosyaları üzerinden de yapılan bir şey değil. Ne bileyim, zaten var aslında şantaj için bu dosyaların kullanıldığını biliyoruz. Fakat bunun da ötesine, yani terör şüphesiyle başlatılan bir soruşturma bu. Yan yana gelmesi mümkün olmayan ya da hayal dahi edilemeyecek insanlar böyle bir soruşturma dosyası içinde dinlenebiliyor. Daha vahimi işte bunu yapan insanları daha doğrusu denetleyecek bir mekanizma yok. Kimsenin haberi de yok bu soruşturmadan. Nasıl ortaya çıktı bu dinleme gerçeği? Son HSYK'nın işte savcıların yerini değiştirmesi üzerine, görev değişimi üzerinden açığa çıktı. UYAP'a kayıtlı mı? Meçhul. Yani UYAP'a nasıl kayıtlı? Aynı başka bir isimle mi kayıtlı?
Başka bir isimle mi kayıtlı?
Nasıl kayıtlı? Yani başsavcının haberi olmadığını biliyoruz.
Evet.
Yani Türkiye'de bu durum gerçekten yargının SOS verdiğini gösteriyor. Yani bizim yargı sistemimiz SOS veriyor. Bu son 7 yıldır böyle. Yani 2007'den itibaren başlayan ciddi büyük soruşturmalar aşağı yukarı böyle yürütüldü. Yani bugün ortaya çıkmış bir durum değil. Beril Hanım'ın dediği gibi yani şaşırmadık. Neden şaşırmadık? Son 7 yıldır aslında yargı böyle işliyor zaten. Yani burada ciddi bir sorun var. Bütün davaların böyle başlamış yola çıkıp bir ihbar mektubu geliyor. İhbar mektubu üzerine 5 kişiyle başlayan soruşturma 2280 kişiye çıkıyor. Bu tuhaf, bu yöntem yani siyaseti ve toplumu,
Ya bunun amacı ne? Size göre ne amacı? Yani bir kurgu oluşturup bu bilgileri toplayıp sonra yarın öbür gün kullanmak mı, yoksa başka, yoksa gerçekten Selam Örgütü'nün üyesi mi bunlar diye düşünüyor.
bakın ya bu soruşturmalar son 7 yıldır bütün soruşturmalar aslında devleti, siyaseti, toplumu, değişik kurumları kontrol etmenin birer aracına dönüşmüş durumda. Yani bir şike soruşturması başlıyor ama şike soruşturmasının amacı futboldaki kirli ilişkileri açığa çıkarmak yerine futbol etrafındaki bütün kurumları dizayn etmeye dönüşüyor. Efendim devletin işte çok kritik kurumları var. Aselsan bilmem TÜBİTAK soruşturma başlıyor ama bu kurumlara sızma, bu kurumları dizayn etmeye dönüşüyor. Bu soruşturmalar bunun aracı olarak kullanılıyor. İşte TÜBİTAK'ta Başbakan işte bugün açıkladı. Yani kriptolu telefonlar dinlenilmiş.
Bile dinleniliyor.
Ya bu çok vahim bir durum. Yani Cumhurbaşkanı, Başbakan kendi arasındaki konuşmaları, şifreler TÜBİTAK üzerinden alınan, elde edilen olaylar bunlar tabii. Dinleniyor. Ha sorun şu. Ya bu soruşturmalar yargının suç soruşturmalarının ötesinde bir işlev görmüş. Yani siyaseti toplumu dizayn etmek için kullanılmış. Arkasında bir siyasi akıl var. Yani bu somut olarak önümüzdeki bu dosyadan hareketle söylersek büyük bir siyasi projenin bir işlevi, parçası olarak fonksiyon, ya böyle bir işlev görüyor bu dosyalar.
Büyük bir siyasi proje nedir?
Yani şöyle, ya siyasi proje şu, yani başbakanlıkla ilgili hedefleriniz varsa bu dosya üzerinden depoladığınız bilgileri istifliyorsunuz. Yeri geldiğinde kullanıyorsunuz. Milletvekilleriyle ilgili bir stratejiniz varsa ya da sorununuz varsa, probleminiz varsa tasfiye etmek istiyorsanız hazırladığınız bu dosyalar üzerinden işinizi görüyorsunuz. Ha medyaya ayar vermek istiyorsanız yine kullandığınız, depoladığınız bu dosyalar üzerinden iş görüyorsunuz. Burada sorun yasa dışı dinleme diye hep gelir, çok vahim bir durum olarak gelir. Bence Türkiye'nin asıl sorunu yasa dışı dinleme değil.
Yasal olması da vahim.
Türkiye'nin asıl sorunu yargı kılıfına büründürülmüş Bu siyasi soruşturmalardır.
Yasa çerçevesinde. Evet, evet.
Bunlar siyasi operasyonlar, yani normal adli soruşturmalar değil. Ha, bunun kaynağı neden kaynaklanıyor? Bizim yargı hukuk sistemimizde savcıların ya da mahkemelerin çok özel yetkilerle donatılmasıyla da ilgili bir durum bu. Yani bir savcının böyle bir yetkisi...
Yargının denetim dışı kalmasıyla da ilintili tabii, değil mi?
Şey de var. Şimdi söylendi aslında bu lafınızı mı kestim bilemedim ama bu terör örgütü kapsamında meseleyi ele alındığı zaman yıllardır Türkiye'de akan sular durur.
Hayır hayır lütfen.
Evet.
Ve terörle mücadele kanunu çerçevesinde ele alınabilecek şeyler o kadar geniş tutulmuştur ki o terörle mücadele kanununun içerisindeki hükümlere baktığınızda herkesin her an her şeyin taraftarı olması mümkün. Bu şartlarda da siyaseten birini takip etmek ya da işte suçlamak istediğinizde elinizdeki en önemli delil onu örgüt üyesi olmakla suçlamanız. Çünkü orada çok keskin bir durum var. Aslında bir birey mesela takip ediliyor ya da suçlanacak ama ona uygun suç yok. Çünkü bireysel siyasi bir duruşun karşılığı hiç düşünülmemiş Türkiye'de ceza anlamında. Mutlaka onun bir örgüte üye olması ilkesinden hareket ediliyor. İşte o yüzden de böyle saçma sapan bir beş benzemezin bir araya geldiği bir örgüt tasarımı içerisinden bu iş yapılıyor. Tıpkı Genelkurmay Başkanı da örgüt lideri olarak yargı terör örgütü lideri olması gibi.
Terör örgütü lideri olarak.
Dolayısıyla bu örgüte aidiyet üzerinden suç inşa edilmiş. Ve bu iyice saçma sapan bir yere getiriyor. Hem yargılamayı hem de yani siyasi bir tutum ve tavır alınırken de onun referansı iyice saptırıcı bir noktadan ortaya çıkıyor. Sadece düşünceleri yüzünden bile insanların hoşlanmadığı durumlarda bu tür dinlemeler sonucunda yargılamaların olduğunu biliyoruz geçmişte de. Bu alışkanlığın günümüzde devam ediyor olması bence çok daha vahim. Üstelik yani teknoloji o kadar gelişti ki bir tanesi yapma konusunda teknolojiyi geliştirirken öbürü de bulma konusunda teknolojiyi geliştiriyor. Ve öyle bir zaman aralığından geçiyoruz ki şu an dünyada bu dinleme savaşları denen bir dönemden geçtik, hatta belki WikiLeaks'le başlanan bir süreç. Yani Türkiye'de bunlar ifşa olmadan çok kısa bir süre önce hatırlarsanız işte Merkel dinlenmiş, işte İspanya Başbakanı dinlenmiş, dinlenmedik adam kalmamış. Amerika Birleşik Devletleri menşeli olduğu düşünen bir dinleme ağının Avrupa'daki bütün liderleri dinlediği ortaya çıktı. Ve işte karşılıklı özürler dilendi. Bir takım yerde insanlar istifa etti. Bazı yerlerde soruşturmalar başladı. Bildiğim kadarıyla Almanya'da bu dinlemeye engel olabilecek yeni bir işte teknolojik sistem oluşturuldu falan. Şimdi Türkiye'de de bu furyanın bir parçası olduğunu kabul etmek lazım. Yani
Ama orada Kurtuluş'un söylediği bir şey var. Diyor ki
bizde zemin de mevcut tabii.
tabii zemin mevcut, bir hani şey var ama burada hakikaten Bürokrasi içerisinde olup, bürokrasinin içerisinde görev alıp, işte hakim, savcı, polis, yargı, bir ne varsa, hangisi ise onlar toplanan bütün bu bilgileri bürokrasinin içerisinde bir başka birim tarafından kullanılması amaçlı değil. Bürokrasinin dışında ya da öyle görüyoruz şu anda.
Siyaseten kullanılması
Çünkü bürokrasi içerisinde en nihayete başsavcının haberi yok. Hani başsavcı organize eder, gizli bir görüşme yapar, bunları toplar, sonra başka bir... TSK'nın haberi yok şu ana kadar. TSK'nın yaptığına ya da ona yönelik bir iddia da böyle bir ihtimal de yok. O zaman bir ihtimal kalıyor. Bürokrasi dışında bir örgütlenme var ya da bir yapı var. Ama bürokrasinin içerisindeki bütün bu yapılardan derlenen, toplanan bütün bilgiler oraya gidiyor. Orada derlenip toparlanıyor ve karar veriliyor, işaret veriliyor. O onun üzerinden işte domino taşları düşmeye, dökülmeye başlıyor.
Şöyle ya bu işte başlatılan, yasal olarak başlatılan soruşturmalar çerçevesinde elde edilen bilgiler, yasa dışı yöntemlerle elde edilen bilgiler zaman ayarlı bir şekilde kullanılıyor. Bunu biz işte siyasi gündemler nasıl yaratılıyor? Biz işte bir dinleme kaydıyla bunun gerçekleştiğini görürüz. Yani bir dinleme kaydı, bu dinleme kaydı yasal bir soruşturmadan da elde edilmiş olabilir. Yasa dışı bir soruşturmadan da, daha doğrusu yasa dışı bir dinlemeyle de elde edilmiş olabilir.
elde edilmiş olabilir.
Fark etmiyor ama burada bu soruşturmaların siyasal mühendislik faaliyetlerinin bir parçası olarak kurgulandığı görülüyor. Yani sorun bu soruşturmaların olmasından öte bunların siyasi amaçlarla kullanılması.
Kullanılmak üzere kurgulandı.
Evet, bu önemli. Biz bu gerçeği görmek zorundayız. Son 7 yıldır Türkiye'de biraz yargı kılıfı giydirilmiş büyük soruşturmaların içinde bu hukuksuzluklar az, çok, çok çok fazla bir şekilde kendisini gösterdi. Zamanında biz büyük darbe soruşturmalarını yürütülürken olayın vahameti ne sebebiyle belki de çok görmezden gelindi bu soruşturmalar. Daha doğrusu bu tür yasal, yasa dışı dinleme faaliyetleri. Ama Türkiye ya bu enerji kaybolmayacak, böyle bir varlık var. Devletin içerisinde siyasetten de kopuk bir siyasi amaçlarla bir araya gelmiş bir oluşum var. Bunun işte efendim başı Türkiye'de midir, dışarıda mıdır? Ayrı bir tartışma konusu.
Ama bürokrasi içerisinde olduğu olmadığı belli.
Tabii hayır, devletin içerisinde zaten devletin kurumlarına yerleştiği görülüyor. Yani devletin içinde, evet, hayır, normal amirleriyle ilgili ya bir hiyerarşi, görev hiyerarşisi içerisinde davranmıyorlar zaten.
Bunlar ama normal karar vericiler değil.
Hiyerarşi dışarıda.
Siyasi bir akla göre davranıyorlar. Yani bir soruşturma var ama bu soruşturmanın siyasi aklı önemli. Yani siyasi aklı ne var? Bu soruşturma yürütülüyor ama aslında hükümeti hedef alıyor. Şöyle, yani hükümetin yolsuzluklarına dair bir soruşturma elbette yürütülebilir. Yani bakan da olabilir, milletvekili çocuğu da olabilir.
Tabii ki.
Hiç fark etmez ama 3 tane, 4 tane değişik birbiriyle alakalı, alakasız soruşturma dosyasını seçime 3 ay kala birleştirerek gündeme getirdiğinizde,
O zaman o başka bir hesap için yapıldığı anlaşılıyor.
evet, ve bunun içinde çok özel bir medya planlaması yapıldığında bu şu şüpheyi doğuruyor. Yani yolsuzluk soruşturması mı yürütülüyor yoksa yargı içerisindeki bir grup insanın hükümeti devirmek için kurguladığı bir senaryo mu hayata işte tatbik ediliyor? Yani hangisi? Yani son zamanlarda şöyle bir algı var ya, halk yolsuzluk olmasına rağmen siyasal iktidarın arkasında durmaya devam ediyor. Bu halk gerçekten çok, tırnak içinde söylüyorum, işte efendim bidon kafa, işte göbeğini kaşıyan adam. Çok yakın zamanda.
Efendisine oy veren köle tanımlamasını yapıyorlar.
Evet. Evet. Ya burada şöyle, ya bu tabii ki anlamakta insanlar zorluk çekiyor.
Evet.
Yani neden halk yolsuzluk yani yolsuzluğa bulaşmış insanları destekliyor gibisinden. Yani şunu göz ardı, ama şu gerçek göz ardı ediliyor. İnsanlar yolsuzluk olayına çok fazla inanmadılar. İnanan kesim de var ama bu olayın yolsuzluk soruşturması olduğuna pek inanmadılar. Yolsuzluk soruşturması adı altında siyasal bir operasyon yürütüldüğünü düşündüler. Yani en basitinden başbakanın doğrudan hedef aldığını, haksız yere hedef alındığını düşünüyorlar.
Evet.
Ya soruşturmalar bir enstrümana dönüşmüş bu anlamda. Yani yargıya güven sıfıra indi bu sayede. Yani işte bu dinleme kayıtlarıyla da açığa çıktı ki yani Türkiye'de yargının yeniden yapılandırılması, baştan sona reforme edilmesi gerekiyor.
Hocam devam edeceğiz. Bir reklam arasına gitmemiz gerekiyormuş. Reklam arasından sonra konuşacaklarımız var. Bir de yani birçok akademisyen bile tutuklama tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Bunları biliyoruz. Kendi tanıdıklarımız var, etrafımızda var. Hani o tür hadiseler de yaşandı. Ama isterseniz bir reklam arası verelim. Reklam arasından sonra tekrar devam edeceğiz.